Kimin anlayıp anlamadım.
Anlaşamıyoruz abi.
O daha doğrudur. Anlamıyor dediğin zaman hani sen de anlatamıyor olabilirsin.
Hayır, olay çok basit. Dört erkeğiz, üçü çıkacak. İkisi ağır yaralı, biri hafif yaralı, diğeri sağlam. Tamam mı? Ağır yaralılardan biri diyor ki ben diyor oynayacak gücüm yok. Hafif yaralı diyor ki ben diyor hafif yaralı olduğum için çıkmak istemiyorum. Diğer ağır yaralı kabul ediyor çıkmayı zaten. Bu ağır yaralı çıkmak istemedi, hafif yaralı çıksın dedi. Hafif yaralı da ben çıkmam dedi. Biz de onun zerzer işindeyiz. Hafif yaralı çıkman lazımdı senin. Konu bu kadar kısa ve net.
Ya kusura bakma, benim yerime mi koşacaksın düelloda ya? Benim yerime mi koşacaksın düelloda? Sen benim hasar raporumu ben ekspertize ne ara girdim ya?
Ya kısacası abi takımda herkes pert. Takla atmış arabalar.
Hiç kimse iyi değil.
Sağ kapı boyalı, kaput değişen, bagaj boyalı. Ya her yerde sıkıntı var.
Ağır hasar kayıtlı.
Ağır hasar kayıtlı olduk yani.
Doğru yani.